Teknogenetik'ten herkese selam dostlar. Bu videomuzda bir yayıncı mikrofonu nasıl olmalı, alırken nelere dikkat etmeliyiz, hangi teknik özellikleri barındırmalı, bunlar hakkında detaylı bilgiler iletmeye çalışacağız. Siz de bu videoyu izledikten sonra artık hangi mikrofonu alacağınıza kesin emin olacaksınız. Genel olarak mikrofon nedir? Mikrofonların çalışma mantığı nasıldır? Bunlar hakkında öncelikle teknik bilgiler vererek videomuza başlayalım arkadaşlar. Yayıncılar tarafından en çok tercih edilen mikrofonlar kondenser mikrofonlardır arkadaşlar. Kondenser mikrofon tercih etmelerinin en büyük sebebi ise karşı tarafa çok net ve akıcı bir ses gitmesidir. Kondenser mikrofonlar sesleri oldukça temiz şekilde iletirler. Kondenser mikrofonlar elektrostatik prensibi ile çalışır. Kondenser mikrofon kapsülünün içinde ince metal bir diyafram ve backplate denilen ikinci bir levha vardır. Bu levhalar bir kapasitör meydana getirir. Kapasitör içerisinde elektrik akımı tutmaya yarayan cihazlara denir. Diyafram üzerine ses dalgaları çarptıkça bir titreşim yaratır. Kapsüle yüklenen elektrik akımının çıkışı diyaframın titreşme derecesine göre değişmektedir. Çıkış sinyali normalde aşırı derece düşük olduğu için preamplifikatör aracılığıyla yükseltilir. Preamplifikatörler bazen mikrofon içerisinde bulunurken bazen de küçük ayrı bir ünite olarak bulunabilirler. Arkadaşlar, kondenser mikrofonları çalıştırabilmek için kesinlikle bir elektriğe ihtiyacımız vardır. Bazı mikrofonlar mikser üzerinden veya bilgisayar üzerinden elektrik alırken bazıları ise elektrik enerjisini içerisindeki bataryalardan veya pillerden alır. Kondenser mikrofonlar genel olarak canlı müzik veya benzer uygulamalar için kullanılıyor olsa da esas kullanım alanı profesyonel ses kayıt ve stüdyolardır arkadaşlar. Ses olarak alt ve üst frekanslara aşırı duyarlıdırlar. Bu bağlamda da sesleri yumuşak ve temizdir. İçlerindeki preamplifikatörler sayesinde çıkış sinyalleri diğer mikrofon türlerine göre çok daha yüksektir. Ayrıca kondenser mikrofonlarda mıknatıs olmadığı için boyutları diğer tarzlardaki mikrofonlardan daha küçüktür. Yani kısacası mikrofon ses dalgalarını elektrik sinyaline dönüştürerek yakalayan cihazdır arkadaşlar. Az önce anlattıklarımın genel bütünüyle kısaltılmış hali bu şekilde. Bu sesler analog sinyal ile yükseltilebildiği gibi bilgisayar ya da farklı ses cihazlarıyla işlenerek dijital sinyal haline dönüştürülebilir. Neredeyse her mikrofon aynı temel işlevi yerine getirir ve sesi farklı şekilde yakalarlar. Bu bağlamda da birden fazla mikrofon çeşidi bulunmaktadır arkadaşlar. Kaliteli bir yayın yapabilmemiz için podcast yayıncı mikrofonu nasıl olmalı ona bir göz atalım ve akabinde çeşitleri neler onları da inceleyelim. Arkadaşlar, kaliteli bir yayın mikrofonu nasıl olmalı ve bunu alırken nelere dikkat etmeliyiz? Twitch ve YouTube yayınları için hazırlanan videoların görseli kadar ses kalitesi de çok önemlidir. Eğer video çekim esnasında veya canlı yayında sesinizde cızırdama, kısıklık, bozukluk gibi sorunlar oluşursa bu hoş bir durum olmaz ve can sıkıcı bir hal alabilir. O yüzden mikrofon seçerken fiyat performans odaklı ilerlemek çok önemlidir. Mikrofon çeşitlerine de baktığımızda şu şekilde başlıklar halinde ayırabiliriz. Bunlar arasında en yaygın kullanılan mikrofon çeşitleri dinamik mikrofonlar, kondenser mikrofonlar ve şerit mikrofonlar olarak üçe ayrılır. Mikrofonların ses yakalamak için sınıfları bulunurken yön desenleri de birbirinden farklıdır. Yön desenleri de kendi içerisinde üçe ayrılır arkadaşlar. Birincisi kardiyoid ses kalıbı, ikincisi çift yönlü ses kalıbı, üçüncüsü ise çok yönlü ses kalıbıdır. Kardiyoid ses kalıbı sesi bir yönden yakalar, vokalleri ya da tek bir enstrümanı kaydetmek için kullanılır. Çift yönlü ses kalıbı ise sesi iki ayrı yönden alır. İki farklı kaynaktan ses kaydı yapmak ya da yankıyı toplamak için kullanılmaktadır. Üçüncü desen çok yönlü ses kalıbı ise bir sesi her yönden yakalayabilir. Dairesel desen genellikle vokalist grupları ya da ortam seslerini kayıt altına almak için kullanılmaktadır. Mikrofon çeşitlerinden dinamik mikrofonlara bakacak olursak, hareketli bobin mikrofonları olarak da adlandırılan dinamik mikrofonlar anlaşılması en kolay mikrofonlardır. Temel olarak bir hoparlöre benzerler. Hareketli bobin mikrofonları genellikle sahne için en uygun mikrofonlardır. Sağlamdır ve harici güç gerektirmez. En yaygın mikrofon tipi olan dinamik mikrofonlar profesyonel stüdyolarda da rahatlıkla kullanılabilmektedir. Dinamik mikrofonların genel özellikleri ve tercih sebebi daha uygun fiyatlıdır, daha dayanıklıdır, harici bir güç kaynağına ihtiyacı yoktur ve canlı performans için uygundur. Bir diğer çok kullanılan kondenser mikrofonlara geçtiğimizde ise oldukça hassas olduklarını söyleyebiliriz. Ses basıncıyla titreşen ve ses sinyalini meydana getirmek için iletken bir diyafram kullanır. Sesin daha fazla yükselmesine karşın hassaslığını gösterir. Bu yüzden gitar veya türevleri gibi enstrümanları kayıt altına almak için kullanılmakta çok uygun değildir. Kondenser mikrofonlar çok hassas mikrofonlar olmasının yanında yoğunlaştırıcı mikrofonla çok daha doğal ve pürüzsüz sesler elde edilebilmektedir. Kondenser mikrofonlar vokal ya da akustik gitar kayıtlarında kullanılabilir. Piyano ve akustik gitarlarda hassas kayıt yapar ve en ince ayrıntıyı, en ince sesi bile yakalar. Müzik, yayın, video kaydı, stüdyo kaydı gibi sektörlerde neredeyse ilk sırada Fifine K altı yüz elli sekiz modeli gelmektedir. Fifine K altı yüz elli sekiz modeli de şu an yanımda görmüş olduğunuz bu arkadaş. Bu arkadaş da çok güzel yayınlar yapabilir. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Aslına bakarsanız arkadaşlar şu an yanımda görmüş olduğunuz bu dört mikrofon modeli de bizim en çok satışını yaptığımız ve memnuniyetin en üst düzeyde olduğu modeller arkadaşlar. Tabii ki Fifine içerisinde birçok farklı model bulunuyor. Ancak en fazla satan ve fiyat performans olarak nitelendirebileceğimiz modellerimiz bunlar. Diğer modellerimizi de yine teknogenetik nokta com web sitemizden inceleyebilirsiniz. En sol tarafında gördüğünüz arkadaş Fifine Ampligame A altı modeli arkadaşlar. A altı modelinde birkaç farklı kombinasyon bulunmakta. Kombinasyondan kastım şu. E, gördüğünüz gibi buradaki A altı modeli tripodlu, masaüstü kullanılabilecek şekilde. Bir de bunun masaya bağlanabilen akrobat stand dediğimiz versiyonu da mevcut. O da A altı T olarak geçiyor arkadaşlar. Fifine Ampligame A altı modelinin farklı renk seçenekleri de bulunmakta. Bunu da yine teknogenetik nokta com web sitemizde renk seçeneklerini inceleyebilirsiniz. Hemen yanında gördüğünüz bu beyaz arkadaş ise Fifine Ampligame A sekiz modeli arkadaşlar. A sekiz modeli de kendi içerisinde iki renk seçeneği var. Siyah ve beyaz. A altı modelinde artı iki renk seçeneğimiz daha var. Yani A altı modeli toplamda dört renk seçeneğiyle geliyor. Fifine A sekiz modeli ise iki renk seçeneğiyle geliyor. Siyah ve beyaz şeklinde. Bunların, bunların her ikisi de masaüstü mikrofonlar arkadaşlar. A sekiz modelimiz A altı gibi herhangi bir tripoda veya akrobat bir standa bağlanamıyor arkadaşlar. Bu tamamen masaüstü olarak tasarlanmış bir mikrofon. Bunu da e, ayrıca belirtmiş olalım. Arkadaşlar sağ tarafıma baktığınızda ise yine Fifine'ın A sekize benzer bir mikrofonunu görüyoruz. Ancak bu model A dokuz diye geçiyor. Fifine Ampligame A dokuz diye geçiyor arkadaşlar. A sekizin geliştirilmiş bir üst versiyonu diyebiliriz. Hemen yanında az önce de bahsettiğim K altı yüz elli sekiz modelimiz var. Fifine K altı yüz elli sekiz modeli bizim A altı modeliyle en çok sattığımız modellerin en başında geliyor arkadaşlar. Her ikisinin de kendine has özellikleri bulunuyor. Burada gördüğümüz tüm yayıncı mikrofonlarımızı teknogenetik nokta com adresimize giriş yaparak yayıncı ekipmanları altından yayıncı mikrofonları kategorisinden tümünü inceleyebilirsiniz. Eğer bizden bir mikrofon konusunda tavsiye istediğinizi varsayarsak biz kesinlikle piyasadaki emsal ürünlere çok fazla paralar vermektense fiyatı uygun olsun ama kalitesi iyi olsun derseniz A altı modelini kesinlikle öneririz. Hadi biraz daha iyi, biraz daha kaliteli olsun, ben farklı amaçlar için de bunu kullanmak istiyorum diyorsanız o zaman da K altı yüz elli sekiz modelini kesinlikle öneririz arkadaşlar. Bu iki ürüne tamamen fiyat performans odaklı bakabilirsiniz. A sekiz ve A dokuza baktığımızda da aslında piyasadaki emsal ürünlerine göre çok daha uygun fiyatlı. Ancak günümüz şartlarında döviz kurundan dolayı biraz cebinize pahalı kaçabilir. Yine baktığınızda piyasadaki emsallerine göre çok daha uygun fiyatlı ve o ürünlerden belki de çok daha performanslı arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda da sizlere bir yayıncı mikrofonu nasıl olmalı, bu yayıncı mikrofonlarını alırken nelere dikkat etmeliyiz, neye göre almalıyız, bunlar hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarız yine size her zamanki gibi yardımcı olabilmişizdir. Biz açıkçası yardımcı olabildiğimizi düşünüyoruz. Siz de öyle düşünüyorsanız ne mutlu bize. Burada anlattığımız, gördüğünüz ürünler hakkında Tek, verdiğimiz teknik bilgiler hakkında aklınıza takılan herhangi bir soru işareti var ise lütfen bunu yine her zamanki gibi bize yorumlarda belirtin. Kesinlikle bunlara cevap verilecektir. Aklınızdaki soru işaretlerini de bu şekilde gidermiş olacağız. Bu videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Her zaman olduğu gibi yine sizi farklı bir konu hakkında bilgilendirmeye çalıştık. Bu videodan sonra hangi mikrofonu alacağınıza mutlaka daha net karar vereceksiniz. Her videomuzda söylediğimiz gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olduktan sonra bildirimlerinizi açıp videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki sistem videomuzda veya bilgilendirme videomuzda tekrar sizlerle beraber olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, esen kalın.